Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim.
Hoş geldiniz.
İzlemiş olduğunuz bu videoda yıllardır emek verdiğim bir level hesabımı an itibariyle 74 koleksiyon yapacağım. Bu benim için çok anlamlı ve özel bir video olacak. O yüzden sizden ricam böyle anlamlı ve özel videoya hemen alttan like'ları kesinlikle atıyorsunuz. Zaten benim Bepli hesabım geçen günlerde 75 koleksiyon oldu. Bir level hesapta 74 koleksiyon olacak. Böyle bir olaydan bahsediyorum. Bu olayda biliyorsunuz yıllarca para harcadık. Vallahi var ya, yeri geldi borç aldık ya. Borçla hesap fullledik arkadaşlar. Biz daha ne yapalım ya. Karşılığında hemen alttan bir tane like patlatırsanız zaten emeğimizin karşılığını fazlasıyla vermiş olursunuz. Bir de hala abone olmayıp izleyen, aynen senden bahsediyorum. Abone olur musun? Kardeşim hadi abone ol. Vallahi abonelikler lazım. Bildirimleri de tümünü alırsanız atacağımız her türlü videodan haberdar olabilirsiniz. O zaman hazırsanız bu videoda sadece 74 koleksiyon yapmıyoruz. Aynı zamanda hesabımıza destansı kasıyoruz, boya kasıyoruz, malzeme kasıyoruz. 3-4 aydır biriktirdiğim bir malzeme sayısı vardı. Onu gideceğiz 20-30 malzeme daha üstüne ekleyip güzel bir şekilde hesabımızdaki silahları destansı yapmaya çalışacağız. O zaman arkanıza yaslanıyorsunuz. Ben de hızlı bir şekilde ekranlara bir level hesabımızı getiriyorum.
Baba baba.
Firavun 7'li, dikenli kasklı, Lamborghini'li. Kardeşim bu nasıl bir hesap ya? Şu an 73 koleksiyon olabilir ama bu videonun sonunda bu hesap kardeşim 74 koleksiyon olacak.
Maşallah.
Çünkü geriye 55 koleksiyon puanı kalmış. Silah basarak, destansı çıkartarak, hesapta ne kadar eksik varsa onları alarak burayı 74 koleksiyon yapacağız. Bunun ne demek olduğunu eminim izleyicilerim anlıyordur. Bir levelden bahsediyorum ya. 74 koleksiyon. Onun yanında 2-3 aydır biriktirdiğim malzemeler, boyalar, yıllardır kastığım popülerlikler. Abi haddi hesabı yok ya. Şu an güncel olarak 56 malzemem var. Zaten UC yükleyeceğimiz için 2 malzeme de satın alma bonusundan gelecek.
Aynen öyle.
58 oldu. Haftalıktan da 2 tane alacağız. 60 olacak. Yetmez. Bize daha fazlası lazım ya. Benim ne yapıp ne edip bu video sonunda da silahlarımın bir iki tanesini destansiye, 3-4 tanesini de ölüm mesajına kadar çıkartmam lazım. Bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Ve ekstra oyunumuza yeni bir RP geldi. Daha bunu bir levelde açmadık. Her RP geldiğinde arkadaşlar PES'i yükselt diyorum. 360 UC'lik alıyorum ki şu 40 levelde verilen 2 tane destansıyı alabilelim.
Bedavadan.
Artık 300 destansı olalım diyorum. Benim şu an bu güncel hesabım kaç ya? Kaç destansı olduk biz? Bakalım.
250 yoktur.
Şöhrete giriyorum. Destansıya tıkladım.
240. Oğlum Babe'le aynı lan bu neredeyse.
Ve aynı gidiyor abi işte diyorum ya.
Silah sayısına kadar, destansı sayısına kadar her şey birebir aynı. İki hesap yönetmek ciddi anlamda çok zor. Hele birinde hiç oyun oynamamak daha çok zor arkadaşlar. Of, bakalım hayırlısı. İşin sonunda yüzümüz gülecek, bundan eminim. Ben buradan çıkıyorum. İki tane RP'den destans alacağız. Ayrıyetten oyuna kombinlik fıstık gibi şeyler geldi ya. Kardeşim benim şu kombinlik şeyleri almam lazım.
Baksana daha seçmemişiz.
Koyu altın üst. Bunlar geldi. Bunları ben çok seviyorum. Şu kombini. Ver. Bunları kesinlikle istiyorum. Çünkü benim hesabımda şu an oyuna gelen Krev de var. Komutan seti de var. Şöyle sizlere de göstereyim. Hazır böyle sağlam bir hesap yapıyorsak arkadaşlar, bu ince kombinlik şeyleri de hesaba almamız lazım.
Tabii özellikle de ilk bir level alıyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yarışçı üstümüz falan var. Ananas setlerimiz var. Burada koyu altın üstlerimizi alacağız. Bir de 2-3 tane destansı kapmaya çalışacağım Mythic'ten. Bunu da söyleyeyim. Artı olarak malzeme, cart, curt, her şey lazım ya. Daha fazla anlatmaya gerek yok. O zaman bunları yapabilmek için hesabımıza 16K UC yüklememiz lazım. Hemen ID'mizi alıyoruz. Bu arada UC'lerinizi hesap.com.tr'den alabilirsiniz. UC fiyatlarını ekranlarda görüyorsunuz. Yorumlar kısmına sabitlediğim linke tıklayarak hesap.com.tr üye olun. Hem buradan gönül rahatlığıyla alışveriş yapın, hem de sizlere açtığımız özel bölüme girerek hesap fullemeye katılabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Aldığımız UC'ler hesabımıza 8100 UC olarak geldi ama biz 16K almıştık. Hemen bunu shop kısmına girerek düzeltiyoruz. Hazinelerden sadece 1 UC arkadaşlar karakter kupon alıyoruz ve 16.226 UC'miz oluyor. Bu kadarıyla da kalmıyor. Satın alma bonusuna geliyoruz. Burayı direkt topluyoruz. Burada malzememiz var. RP'mizin UC'si var burada. İki tane destans amblem.
Severiz.
Bununla bunu birazcık daha biriktirelim de bir iki tane destansı çekek ya.
Olur, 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 olur.
Artı 15 koleksiyon puanına ihtiyacımız var. Hepsini al diyorum. Geldi. UC şans paketini yine sana bırakıyorum.
Yok, aklıma çok daha iyi bir şey geldi.
Ney?
İkimiz aynı anda basarsak ne olur?
Olur. Modifikasyon o zaman ben açıyorum. Şöyle bir tane alıyoruz.
Zor.
UC şans paketimiz nerede abi? Aşağıda bir yerde olması lazım.
Bu arada bak sende şu kutular var. Fark ettin mi?
Evet, bu kutuları da açmamız lazım. Niye biliyor musun? Niye? Ha bu kutu.
Aa.
Aa bir dakika, bu kutularda koleksiyon artı vermiyor mu?
Verir.
Bakayım. 2 veriyor. Aa evet. Oğlum niye daha önce söylemiyorsunuz lan? Tak tak. Mesela ne alayım başka? Bunların hepsini alıyorum ya. Kaç verdi?
7.
Artı 7 verdi. Son 46 koleksiyon puanı kaldı. Başka var mı sandım? Böyle açın. Aa bir dakika. Ben bunların hiçbirini açmadım. Oğlum benim hesapta var ya, biri biri kim yatıyor? Ben bunları oğlum gitmiş.
Gitmiş oğlum hep.
Aa.
Vallahi arkadaşlar unutmuşuz bunları açmaya ya. Bunlar da git.
Hiçbirini alamıyor musun?
Yok, hepsi gitmiş. Bu da gitmiş. Oğlum niye hepsi gitti, niye?
E ne olacak, böyle kalacak?
Evet, hatıra olarak artık kalacak. Yapacak bir şey yok. Biz buradan UC şans paketimizi açıyoruz.
Beraber.
Ademciğim senin parmak altta, benim parmak yukarıda.
1, 2, 3. Allah bizim belamızı vermesin.
Oha! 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 Yani var ya, daha kötü ne olabilirdi ki? Daha kötü ne olabilirdi ki?
Bilmiyorum. Ama şöyle bir gerçek söyleyeyim.
1200 UC.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ne zaman çok düşük UC verdi o zaman iyi eşya.
Ya abi ya, 1200 UC ne ya? Allah çarpsın var ya.
Olur. Olur abi öyle şeyler arada ya.
Aa, çok sıkıntı oldu da neyse, yapacak bir şey yok. Ben hemen buradan tak amblemi birleştiriyorum. Abi ilk yapacağım şey, ben bir RPM açabilir miyim ya?
Açalım abi.
Buradan PES'i yükselt diyorum. Hemen 1 ile 50 arasına 360 UC'mi veriyorum. RP'mi açıyorum.
Hayırlı olsun.
Buraya artık ilerleyen zamanlarda vere vere açacağız.
Yavaş.
40 seviyeye çıkartacağız. Hatta envanterimde klasik sandık kuponum vesaire var. Onları da yapacağım. Ama ondan önce ben bir şey yapacaktım. 6 tane destansı amblemimiz, RP'miz, bunların hepsi hazır. Peki elimizde bulunan 58 tane malzemeyle hangi silahlara basacağız?
Önemli soru.
Hesabımızda toplamda 85 adet geliştirebilir silahımız var. Bunlardan 1, 2, aşağı doğru iniyorum. 3, başka var mı?
3,
Başka var mı?
4, 6,
4, 5, 6, 7, 8, şöyle 9 diyorum. 10, 10 geldi. 10 geldi. 11 gelir mi? 11 de geliyor.
11.
Bu benim Beyblade hesabımda yok. Ve 12, 13.
Maşallah.
Toplamda 13 adet destansı silahım varmış. Bugün bunu 15'e çıkartıp bir de üstüne 3-4 tane silahımı da ölüm mesajına getirmem lazım. Bunları da artık malzemeyi kastıktan sonra karar veririz. Silahlarımız da bu şekilde. O zaman temeli atalım mı?
Atalım da şu kıyafeti bir düzelt ya.
Temeli... Pardon, hemen hemen kardeşim.
Ya insanlara hesabı o kadar övdük.
Tamam. Tamam, ben Firavun 7'yi giydim, ayıpsın.
Kıyafete bak.
Ben o zaman buradan seçim şans çarkına giriyorum. Hemen seç diyorum. Rastgele ver. Aa lan, bir tane destansı buradan alacağız ya. Oğlum çok iyi. Çok iyi. 245 destansımız da artacak. Ama benim için bunlar önemli. Şunları çıkart. Bunu tak. Bunu tak. El bombasını çıkar. Bunu tak.
Ayakkabı. Tamam.
Tamam. Buradan arkadaşlar amacım TDM'lik kombinlerini alabilmek. TDM'lik kombinleri almaya çalışacağız. Zaten burayı açarken bize modifikasyon veriyor. Burada amblem parçacığı veriyor. Her türlü işimize yarıyor.
Alıp kaçalım. Vın.
Bunu alıp kaçma işimi.
Bam.
Ne verdi? 3-5. İyi iyi versin. Boya da lazım.
Ya dümenden amblem kasıyoruz işte.
Silah basacağız. Hani şu tava da veriyor. Artı 3 yazdı.
O.
Son 32 koleksiyon puanı.
Bu arada silah basmadan alacağız ha.
Ha gayret. Evet, silah basmadan ben yapacağım derken Uzi kaç verdi?
O.
Artı 10. Son 22 koleksiyon sonra hesabımız 74 koleksiyona çıkıyor. Modifikasyon.
Ama sıkıntı var şu an.
Şu an bir ufaktan sıkıntı var harbiden.
Sıkıntı.
Patlattık bir onu daha.
Bana TDM kombinini vermen lazım. Haydi be oğlum ya. Güzel güzel güzel, çok iyisin. Son 17 koleksiyon puanı kaldı.
17.
Devam ettik. Ya bunu verme. Aynı tavayı niye 3-4 defa veriyorsun ya?
Abi şortu üstün.
Üstünü ver, pantolonunu ver. Tamam, olur olur.
Ayakkabı.
Son iki parça. En önemli parçaları. Oğlum yeter yeter.
Keşke dönüşse ya.
Son onlumu vuruyorum.
Vur.
Son onlumu vurdum. Buradan kaçıyoruz artık. Hemen arkadaşlar şurayı bir seçelim. Tak, boyalarımızı, parçalarımızı seçiyoruz. Ve seçimi tamamla dedim. Buradan bize parça at. Atabildiğin kadar. Oha!
Oha be adam. Oha be adam.
Oğlum nasıl denk geldi lan hepsi boyaya?
Oğlum normalde kırmızı olması lazım.
Neyse. Tamam, boya lazım da bu kadar da değil ya. Allah Allah.
Ben hayatımda ilk defa görüyorum ha bu ekranı.
Çok garip. Epic sandığa geçiyoruz. Buradan mevcutları hemen seri seri seçelim arkadaşlar. Bir de üstüne tak tak.
Olmayanları.
Baba silahları da alalım, tamam mı? Ben koleksiyona artı lazım. Seçimi tamamla diyorum buradan da. Buradan bize şu üstle altı ver, işimiz bitsin. 5 tane açılım yapacağız. Tamam. Of, çok güzel oldu.
Aa.
Son 13 son 10.
10.
Son 9.
Ne oluyor?
Son 6.
Ne oluyor lan?
Son 3.
6 oldu.
Al. Son 3 koleksiyon sonra bir level hesabımız 74 koleksiyon oluyor.
Aa yok oluyor ki zaten.
Evet, oluyor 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 oluyor.
Buradan olur hatta.
Evet, ben bunu rastgele ödül diyorum.
Ama dur destansıyla yapalım.
Destansıyla mı?
Ha vallahi.
Tamam lan, gel gel. Şöyle setlerimi seçiyorum arkadaşlar.
Haydi.
Seçimi tamamla diyorum. Burayı her zaman Adem'e bıraktım. O yüzden Adem'cim bunu sana bırakıyorum.
Haydi bismillah.
Bu destansdan sonra hesabımız 74 koleksiyon oluyor.
Bismillah.
Patlattık.
Aa güzel mi bu?
Güzel güzel. Noel robot seti.
Emojisi var sanki.
Evet. Yok, emojisi yok diye biliyorum ama destansı çok güzel oldu ve 74 koleksiyon.
Ödül ne?
Bu videonun sadece bir parçasıydı. Aslında birikimlerimiz vardı. Silahları basacağız. Daha yapacağımız bir ton iş varken bunu da aradan çıkartmış olduk. 74 koleksiyon. Efsanevi sandığı da açayım ben.
Hadi.
Seçimi tamamla diyorum.
Aa dur o tamam seçelim.
Buradan bize UAZ verirsen mükemmel olur. Tamam, artı 5. Artı 5 daha, artı 10. Neyse. Olur olur. Olur, yeriz. Güzel oldu. Ben buradan hemen yeni aldım. Kombinliklerimi takıyorum. Şöyle tak. Tak. Oğlum iyi olmuş ha.
Yap şöyle bir kıyak kombin ya.
Ben şeyi takmayacağım ya. Şapkasını takmayacağım.
Tamam.
Onun yerine sırt çantasını da Firavun sırt çantası yaparsak. Onun avradını eline de verdik mi bir tane M4?
Ama silah olmadı. Hocam ne diyoruz ya?
Vallahi su dalgası kanka, su dalgası ya.
Güzel.
Bitti. Benim kombin hazır arkadaşlar. Vallahi fıstık gibi oldu. Gayet geçerli. Şimdi 14.516 UC'miz var. Asıl bununla ne yapıyoruz?
Kritik.
Abi hemen hemen buradan destansı atölyeyi açıyoruz. 6 tane amblemimiz var. Hatta ne altısı ne altısı, dur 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 dur. Ben bunu bir 7'ye çıkartayım. Tamam mı? Bir de üstüne 3 tane daha kasalım. Bir tane daha destan set alalım.
Olur.
Olur akar. Yavaştan 300 destansıya doğru çıkalım.
Tak patlattım 1. 2. Ardına onluyu vuruyorum. Şöyle bize açarken bir artı 15 verse fıstık gibi olur.
Bu arada bayağıdır almadık buradan.
Muhtemelen vermeyecek.
Deme.
Muhtemelen vermeyecek. Ha gayret oğlum.
Hadi artı 15.
Ne oldu? Oğlum bir kastı bir dondu bir şey oldu da. 9. Son onlumuzu vuruyoruz.
Hadi.
Son onlu aldık gidiyoruz. Hadi hadi son onlu. Yap, yap şovunu yap. Bir tane geldi.
10.
Peki etkinlik dükkanından biz 30 UC kuponlarımızı toplamadık mı?
Yapıştır.
Neyse bunları nihai sette kullanacağız.
Aynen öyle.
Güzel güzel. Ben buradan sadece şunu yapacağım. Geleceğim buraya. Yenilerden değil de eskilerden bir tane destansı alalım. En alttan başlayalım. Bu alınmış, bu alınmış. 12. Bunu alamam. Bu olabilir.
Ya işin sonunda hepsi alınacak zaten de.
Aynen öyle. Örümcek setini alabiliriz sanki Adem ya. Ne dedim buna?
Başka var mı?
Başka bu var.
Yok ya.
Bunu da almayalım. Çıktım yukarıya. Çıktım. Abi 12 olmasa bu da çok güzeldi. 12 ya. Ne yapalım?
12 sıkıntı.
Onlu bir şey alacağız ya. Onlu.
Aa bu güzelmiş ha.
Neon bu pardon.
Aa bu.
Neon buydu. Bu daha iyi ya.
Bu.
Bunun sırt çantası falan güzeldi arkadaşlar. Öyle de böyle buradan bir destan <laughs> almamız lazım. Hemen hızlı bir şekilde Neon Menekşe setimizi alıyoruz. İyi, artı 15'te yazdık buradan.
Şu an kaç destans oldu?
247 mi? 247 falan olması lazım. Hemen şöhretten destans yerine geliyorum. 247.
47.
3 destans sonu 250.
Muhtemelen 3 destansı bulamayacağız.
Daha fazlası lazım.
Evet.
Ben shop'tan serisinden 2 malzeme alayım ya. Bence alayım.
Sen değil mi baba?
Bence alayım arkadaşlar. Shop'a geldik. Buradan 2 tane malzemeyi alıyorum.
Hop.
Totalde 60 malzemeye ulaştık. Şimdi amacımız 75 malzemeye ulaşmak. Bu da nihayede 15 tane parçacık yapar. Aslında baktığında bayağı yapıyor ha.
Bu ne demek biliyor musun?
Avantaj takası lazım bize. İndirimler lazım, kuponlar lazım. Bol bol Kar 98'in çıkması lazım da bize. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. 2 tane 50 UC kupon aldım. Kafi. Kafi. O zaman ne yapıyoruz? 12.265 UC'mizle arkadaşlar buraya giriyorum. Buraya giriyorum.
Hayır.
Haydi bismillah. Zaten barımız 50'deydi. Bize toplamda 15 tane malzeme lazım. Umarım 12K UC'ye 15 malzeme çıkartabiliriz.
Abi çok zor.
Zor ama imkansız değil.
Değil.
Bana buradan Kar 98 atarsan zaten 3 malzeme. Nihai set atarsa 2 malzeme. Bir planör almadık.
Direkt malzeme atarsa bir malzeme.
Planör almadık. Planör çıkartırsak iyi olur. Artı 23 verecek çünkü. Umarım bunları yaparsın. Evet.
Ama bu oyun bizi şaşırtmıyor abi ya.
Evet.
Bu bizi şaşırtmıyor.
Evet. Kar 98 lazım.
2. Biraz harcayacağım.
Allah çarpsın Kar 98 lazım. Bize o Kar 98'den bence yeterli.
Hop. Tamam geçiyorum.
Artık onluyu vur. Onluyu vur şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geldi onlumuz.
Bir tane.
Güzel. Yani garantiydi.
Yetmez. Açarken malzeme çıkması lazım. Modifikasyon çıkması lazım. Bunların hiçbiri yetmez arkadaşlar ya. Daha fazlası lazım.
Hop.
3x verdi. Bu dönüşüyor muydu? Bir tane boyaya.
Galiba boya.
Ya bunların hiçbiri lazım değil ki. Bize ver 2-3 tane kar 98 çıksın ya.
Ulan bir tane iste bari lan. 2-3 tane de.
Ya ne bileyim arkadaşlar, ne 2-3 tane çıkarsa güzel olur.
Bir tane versin de.
Vallahi hiç fena olmaz ya.
Hop. Yine kabza geldi ya.
4x verdi. Yanaklık verdi. Bunlar hiçbiri lazım değil. Şu an elimizde 2 malzeme oldu.
2.
Çok az.
Kötü.
Vallahi çok az. Son kuponumuz vardı. Onu da kullanıyoruz. 2 modifikasyon belki ucundan kurtarabilir.
Bak şunu da hesap edebiliriz. Malzeme ve parça verirse 2 almış oluyoruz.
Evet işte ama <laughs> malzemeyi vermesi lazım. Sorun da burada. Heh.
Güzel.
Erkenden ver ya. Erkenden ver ya. Yapacağın şey bu. Bitti. Ne oldu? 3 malzememiz hazır. Geldik. Hemen bir tane daha onlu vurduk. Arda arda.
Yapma.
Arda arda yapman lazım onu ya. Son 7585 UC'miz.
Ben şeyi fark ettim. Biz uzun süredir totem yapmadan açıyoruz.
Al yaptım totemi.
Bak.
Oy!
Ben biliyorum. Ama bu hesapta yoktu.
Oy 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 oy. Evet bu hesapta yoktu ve lazımdı. Senin ağzın bal damlıyor. Planörümüzü de aldık. Hayırlı olsun. Artı 23'ü hanemize yazıyoruz. Bu çok güzel oldu. Ödülleri de toplarız buradan.
Al.
Ver. Ver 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 ver.
Sonra yorumlarda yazıyor ödülleri almadım diye.
Oğlum çok iyi oldu bu. Bu iyi iş yapar. Tekrar taktik yapalım. Adem'i dinliyoruz. Taktiğimizi tekrar yapıyoruz. Belki kar 98 çıkar. Aynen.
Yemedi.
Aynen. Kar 98 şu an envanterimizde. 6500 UC'miz kaldı. Vurduk bir onlu daha. Red Dot falan çıkıyor. Abi gidişat hiç iyi değil ya. Bize şov yapman lazım. Bize malzeme vermen lazım. Modifikasyon vermen lazım.
Evet, güzel.
8x artı.
Bir tık erken geldi.
İyisin. İyisin. Güzel oldu. 8 var mıydı? Aa yokmuş.
Güzel oldu.
İyi hatırlat, kar 98'i basacağız ya.
Olur.
Ona takalım.
Takalım.
Eklentilerimizi de arkadaşlar takmayı unutmayalım. Şu an 5 malzemeye doğru gidiyoruz. 15 tane lazım bize. Modifikasyonlarımız falan kaç oldu?
Yani şu direkt iki malzeme olsa.
Fıs bitti. 2 parça demek.
Mesela.
2 parça demek. Boru değil. Harbiden 2 parça demek. Oy, bir parça geldi.
Aha. Bir parça.
Bir parça geldi. Şimdi aynen barımız sıfırlanmıyor arkadaşlar bu durumda.
İşin güzel tarafı sıfırlanmadı.
Bu çok OP bir olay. İşte bunun aynısını kar 98'de yaparsa fıstık gibi olur.
İnat etti.
İnat etti. Bir tık inatlaşıyor şu an. Gerek yok. Gereksiz bence inadı. 4, 5, 6. 6 malzeme.
Aslında imkansız değil. Bir kar 98'e bakalım.
Bir kar 98'e bakar. Şu kar 98'i ver. Kar 98'i ver. O kadar zor bir şey değil ya. Ulan bir tane kar 98 ya. Hadi ya.
Hop.
Sıkıntı var.
İsyan edince hiç vermiyor.
Ben gizli taktiği yapıyorum.
İsyan edince vallahi hiç vermiyor ya.
Bak böyle yapıyorsun. UC ananı satayım. UC yerine girdin. Tamam mı? Çıktın. Nerede o? Burada. Bak şimdi geliyor.
Deniyor. Bir şeyler deniyor.
Hop.
Bir şeyler deniyor.
Hadi hayırlı olsun kardeşim.
Vurdonluyor. 3 modifikasyon yani.
Yani.
Yani pek de geçerli değil aslında.
Aha.
Animasyonu geç diyorum. Şöyle gelişine bir tane onlu vuruyorum.
Bir.
Bir tane geldi. 3 tane de modifikasyon. 1645 UC'miz kaldı. Ne diyorsun? Bir onlu daha vuralım. Şurayı bir 150'ye çıkartalım mı? Çıktı mı?
Kaç oldu?
Çıktın değil mi? Bakayım 147. Son onluyu da vuralım. Şöyle son onlumuzu da vuruyoruz.
Hadi oğlum.
Tamam, çıktı. Çıktı çıktı. Şimdi bir dakika.
Bir hesap kitap yapalım ya.
Ben şunu bir dönüştüreyim. 3 tane de buradan geliyor. Totalde 8 tane.
8.
Bunu 8 malzeme olarak hesaplayabiliriz. Hemen buradan çıkalım. Envanterimizi açıyorum. 60, 61. Şöyle bir dakika.
Hemen halledelim onu.
Ben hemen shop kısmından, hazinelerden kardeşim 2 tane şundan alayım. Hemen 2 tane bundan alayım. Bir tane malzeme yapalım. 10 tane de boyama alıyorum. İyisin, iyisin, iyisin. Çıktım buradan. Ya bunu yaptık ya. Birleştirdim bunu. Da kaç oldu? 62. 8 burası 70.
70.
Hedefimiz 75'ti. Ama arkadaşlar şu an 8 tane parçayı verirsem bile 70'e çıkabiliyoruz. 70'in üstü şu anlık çıkmaz.
Zaten 8 parçayla alabileceğim bir şey de yok.
Yani baksana 1406 tane elmasım olmuş. 942 tane yüzüğüm olmuş. Oğlum 284 tane araba nedir be adam ya. Maşallah maşallah.
Biri chat'e yazmış 90 942 yüzük ne?
Yapıyoruz. Şimdi bir yandan da RP'nin level alması için arkadaşlar elimizde şöyle klasik sandıklar vardı. 5 tane onlu vuracağım. Bu ziyer çıkmaz zaten. Yani düşünmüyorum çıkacağını. Şöyle 2, şöyle 3.
Yani. Ama çıkarsa var ya, çıkar.
Koleksiyonu artı. Çıkarsa 3 <laughs> malzeme fıstık gibi olur. Gelmedi değil mi? Aynen. Bak gelmedi. Sağlık olsun. RP'mizde büyük artış gösteriyor. Bir tane <laughs> modifikasyon çektik. Kafi. Bu ticket'ta miket'ta var değil mi bizim iki tane kartımız? Ama bunları alalım. Bunları alalım. Bunlar kalsın. Hepsini al diyelim. Of, 4 level de buradan geldi.
Aha. 1.
Modifikasyon veriyorsundur inşallah. Yani 40 UC veriyor.
C veriyor.
Kafi. <laughs> Kafi. O zaman şöyle yaptık mı? Bununla bu şu anlık kalsın.
Hı.
Bu şu anlık kalsın. Biz elimizdeki malzemeyle arkadaşlar gidelim bir silahları basmaya çalışalım.
Ufaktan.
85 tane silahımız var. Daha öncesinde zaten birkaç tane silahı not etmiştik. Bunlardan bir tanesi hemen şöyle aşağı doğru indiğimizde kardeşim benim destansı olacak M24'üm vardı. Nerede o? Şöyle aşağıda bir yerde olması lazım.
Aha.
Burada. Ahenk ustası M24.
13 tane destansım vardı. Bu silahla birlikte arkadaşlar 14 tane destans silahım olacak. Vurma efektini hızlı bir şekilde alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buraya toplamda 18 malzeme gidecek. Son görünüşünde aldım. Kardeşim artı kaç? 30-30 veriyor ha şu an.
Maşallah.
Maşallah maşallah. 7 malzemeyi de buraya verdiğimizde hesabın 14. destan silah hayırlı olsun. Bunu aldık. Bunu aldık. Peki arkadaşlar yeter mi? Vallahi yetmez. Bize daha fazlası lazım ya. Nasıl yapalım? Bunun dışında bir tane daha silah destansı yaparsak mükemmel olur. Şöyle ufaktan göz gezdiriyorum. Groza hiç basılmamış. Yukarıya doğru çıkalım abi. Başka neyim var benim? Basılabilecek.
Galiba M762 mi ne vardı ya?
Benim bu AK değil mi? Aynen AK'ymiş bu. Aslında destansı M7'm var. Neyi basacağız? Şöyle Ace'e bakıyorum. Scarel bunlar değil.
Şu iskelet olanı.
Bu değil. Platin severiz. İskelet M762 4 seviyeymiş. Aslında bunu da yağma sandığına getirip 15. destan silahımızı alabiliriz. Ne dediniz?
Ne diyorsun?
Ne dedin? Olur. Olur gibi. Olur gibi. Olur. Yapalım ya. Ben destansı silah olayını seviyorum arkadaşlar. O yüzden buraya verdik ya. Verdik.
Yapılabilir.
4 seviyeye kadar getirmişiz. Yağma sandığı yapacağız. Buraya da 18 malzeme gidiyor. Hemen şöyle vurma efektini alıyorum.
Zaten
Bir de üstüne şöyle son görünüş.
şöyle bir mantık var. Bazı silahları yarıda bırakıyoruz. Bir daha biriktirip onları fullüyoruz.
Aynen, aynen, aynen. Ve arkadaşlar artı 30'umuzu aldık buradan.
15 mi?
15 destansı silahımız oldu.
Maşallah.
Şimdi ne dedik? 2 tane destansı basmamız lazımdı.
Aynen öyle.
Bunu hallettik. 3-4 tane de ölüm mesajına getirebileceğimiz silah lazım bize.
Ben bir tane söyleyeyim mi? Chat de istiyor. Tamam.
Kar 98.
Tamam. Bunu sen bas. Chat'in istediği de Uzi Uzi basalım.
Tamam. O zaman Kar 98'i ben basıyorum arkadaşlar. Şu anda TikTok'ta aynı zamanda yayındayız. Onlar da buz Uzi istiyorlar.
Aa, indirimdeyim.
Aslında destansı Uzi'm var benim normalde ama basılır. Basılır abi. Niye basılmasın? Bunu ölüm mesajına çıkartalım. Şöyle gelişmiş suret. Hemen serisinden ölüm duyurusu. 74'ü yarıladım, fark ettin mi?
Evet, 75 olacak galiba.
Maşallah maşallah. Ölüm duyurusunu aldım. Bunun eklentileri vardı.
Güzel.
Eklentilerini bir takalım. Şöyle.
Abi ben şeyi fark ettim. Biz bunları alıyoruz ama hiçbir sefer videoda takmıyoruz, biliyor musun?
Evet. Hiçbirini hem de takmıyoruz ya.
Olsun.
Okey, bunu hallettik. Chat bizden buz Uzi istiyordu. Son 17 malzememiz kaldı. Aslında 2 malzeme daha olursa Uzi ile birlikte bir silahı da ölüm mesajına getirebiliriz. Evet, kesinlikle getirebiliriz. O zaman Uzi basmaya başlayalım. Özel eleme efekti gelsin abi. Aldık bunu.
Bir de üstüne gelişmiş suret alıyoruz. Bu da geldi. Bu da geldi. Fıstık gibi oldu. Buradan da ölüm duyurusu.
Yakışır.
Şimdi bu ölüm mesajına bıraktığımız silahları arkadaşlar bir sonraki malzeme kastığımızda red'e çıkartacağız. Yani destansı yapacağız.
Aynen öyle.
Bilginiz olsun. Lidercim kesene bereket, teşekkür ediyorum. Uzi'yi bastık, şimdi bir silah daha basabiliyoruz. Ama o silahı basabilmek için bize iki malzeme lazım. Önce silahımızı belirleyelim. Ondan sonra iki malzeme yapalım.
Olur.
Peki silah olarak ne? Abi sana bir şey diyeyim mi? Bu Scarel fena değil. Güzel. Ama benim bir tane daha Scarel'im var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hatta nerede o Scarel? Çok tatlı bir Scarel'im var. Şu yağma sandığında fıstık gibi.
Ölüm duyurusuna bakayım.
Bunun ölüm mesajı güzel ya.
Ha.
Benim aşırı hoşuma gidiyor. Yukarıya çıktığımızda hadi sen de bak da bir tane daha silah basacağız ya.
Aslında S12K'yı basmadık biliyor musun? O olabilir mi?
Sonic K olabilir de destansı yapabileceğimiz bir silah olsun ya.
Hmm.
Bence ya AUG'u basalım. Tamam mı? Fıstık gibi bir tane daha AUG'um var bu arada. Onun da farkındayım ama ya AUG ya Scarel. Bunlardan biri. Ne diyorsun? Scarel bu şekilde. Vurma efekti. Son görünüş. Yani silah değiştirme animasyonu şu şekilde. AUG'un nasıl lan?
Güzel ya abi.
Bu güzel ya. Bu güzel. Destansı P90'ımız falan da var. Arkadaşlar. Bu ya. Bu. Bu arada bir malzeme ihtiyacımız varmış. Hemen düzeltiyorum.
Aa,
Aynen, sadece bir malzeme ihtiyacımız var. Onun için de şöyle yapalım. Hemen buradan da kullanmak istemiyorum ya. Ama birkaç tane modifikasyonum var. Sıfır mı? Bir tane var.
abi bir.
Ya bunları hiç kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Ya çünkü şey de yapabiliriz. Dönüştürebiliriz.
Aa evet, M4 için ayırabiliriz.
Evet. Hatta şunu yapalım. Biz zaten bunun 8'ini de dönüştüremeyeceğiz. Sadece bundan 6 tane dönüştürebiliyoruz.
Aa evet.
Biliyorsun değil mi? O yüzden biz bunun 2 tanesini dönüştürelim.
Parça olması lazım.
Geriye zaten 6 tane kalıyor. Arkadaşlar değiştirmede de maksimum 3 tane parçadan, 3 tane de parçalanmıştan kullanabiliyorsunuz.
Aynen öyle. 40 istiyor parçalanmıştan.
Aynen. Ben bunun 2 tanesini alıyorum. Geriye 6 bırakıyorum. Bu aslında yeni nihai setimizin yeni M4'ü için hazırlık.
Aman aman unutmayalım bak.
Bunu unutmayalım. Vallahi hatırlatmanız lazım.
Vallahi ben unuturum.
Takasın bu gece gelmesi lazım normalde. Bir bakalım. Gece bakalım ona.
Olur.
Gece 3'te bakarız. Hemen kullan diyorum. Şöyle baktığımda arkadaşlar. Evet. Avuk. Vallahi avuk. Billahi avuk. Bunu da şöyle hazırsanız hemen özel eleme efektini alıyorum. Bastık bunu.
MG3'üm arkadaşlar, destansıya basabileceğim silahları basmaya çalışıyorum. Hemen gelişmiş surette bastık şöyle. Hop, altına da vurma efektini yazıyoruz.
Ölüm duyurusu.
Ölüm mesajını yazıyoruz. Bitti.
Güzel.
5 tane silah bastık.
Şimdi bir sonraki videoda bu 4-5 tane silahı da red yapacağız.
Aynen. Bir sonraki malzeme biriktirdiğimizde Kar 98'i destansı yapıyoruz.
Tamam.
AUG'u destansı yapıyoruz. Aşağı doğru indiğimde buz Uzi destansı yapacağız. Başka bir tane daha mı vardı?
Sanki bir tane daha bir şey vardı ya. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yok, bu kadardı. Bu kadar arkadaşlar. Bu 3 silahı da destansıya çıkartacağız.
Zaten diğerlerini destansı yaptık.
Bence gayet mükemmel oldu. Abi bundan daha iyisi çıkar mı bilmiyorum. Yeni nihai seti aldık sayıyorum. Gelecek olan. Bir de üstüne silahlarımızı bastık.
Aynen öyle.
Bir de hesabın destan sayısını arttırdık. Bir de koleksiyonu yeni 74 olmamıza rağmen baksana.
Yarıladık.
Yani yarısı hali hazırda ya. Bir sonraki silah basımında bu şey olur he. Bu arada.
75.
421 oğlum, 700 mü 800 mü ne istiyordu? İyi kastık. Vallahi çok güzel kastık. Bunun yanında kardeşim popülerlik mopülerlik bunları da hallettik. Kafi kafi kafi.
Bu arada biz destansıya oynamak isteseydik 10 ablem verdik ya.
Evet.
Oradaki kafalıkları zorlayıp 3 tane alabilirdik ama yapmadık.
Ya şu anlık değil arkadaşlar ya. Bu 280 290 destansı olursa 300'de Mighty'nin anasını ağlatacağız ya.
Peki buz eldiven alabiliyor muyuz bu hesaba?
Yok, o yok. Onu maalesef vermiyor.
Abi o kadar nihai set var ya burada.
Onu keşke verse ya. Nerede? Koleksiyon. Hazine miydi? Aynen. Buradan kışta mıydı? Yok abi. Yok.
Kaç eksik?
Bura için 52 eksik.
Aa.
Eldivene çok uzağız arkadaşlar. Eldiven işi tamamen hayal işi. Böylelikle bu videomuzun da artık sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videodan çıkmadan önce hemen like'ları, abonelikleri kontrol etmekte fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.